İzmirli futbol severlerden. Erhan. Oğulcan. Erhan çevirdi. Ravil. Baskı var. Kapel. Kaleci Erhan iki hamlede topun sahibi. Oğuz ceza sahasında Erhan açıyı kapattı. Kademe. Hüsamettin pres yapıyor. O pres hataya zorladı Erhan'ı. Hatasını telafi etti. Adamı bir kez daha kaleyi denedi. Erhan iki pozisyonda iki hamlede topun sahibi Erhan. İbrahim Öztürk'te.
İşaret geldi. Emre hareketlendi. Emre vuruşu kaleci kurtarıyor. Ekrem gole izin vermedi. Bir futbolcu Sissoko geldi. Vurdu, kaleci yine kurtardı. Erhan yine kurtardı.